Bugün sizlerle birlikte yine bizim evde en çok sevilen keklerden bir tanesi olan elmalı üzümlü kek yaptık. Muhteşem oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve çok pratik bir elmalı kek yapacağız. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada benim bir su bardağı dolusu kuru üzümüm var. Çekirdeksiz kuru üzüm kullandım. Bir su bardağı dolusu süt, bir su bardağı dolusu artı iki çorba kaşığı toz şeker. Şurada yarım su bardağı erimiş tereyağım var. yüz gram tereyağı koydum ben bardağımın içine, erittim. Üzerine de sıvı yağla dolduralım. O da bir su bardağı dolusu olacak. Tamamdır. üç tane yumurtam var. iki su bardağı dolusu da un hazırladım. Yetmezse bir iki çorba kaşığı da un koyabiliriz. Bakalım kıvamına göre. üç tane elmam var. Karışık elmalarım vardı benim. Onları kullanacağım. Birer tane kabartma tozu ve şekerli vanilya kullanacağız. Öncelikle kuru üzümümüzü ben biraz ıslatmak istiyorum yumuşasın diye. Şöyle ılık suyun içine koydum. Onu on on beş dakika bekleteceğiz. Bir tatlı kaşığı da tarçınım var. Yani sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama ben çok yakıştırıyorum bu keke. Elmalarımızı soyup doğramaya başlayalım. Elmalarımı soyup hazırladıktan sonra şöyle minik küpler halinde doğruyorum. Doğradığımız elmalarımızın üzerine tarçınımızı serpiştirelim. iki çorba kaşığı da kek için hazırladığımız iki su bardağı undan alalım. Elmalarımızın üzerine döküp şöyle güzelce harmanlayalım. Her tarafları güzelce unlansın. Elmalarımız da hazır. Islattığımız üzümlerimizi de yıkayıp güzelce süzdürelim. Kekimizi yapacağımız borcamımızı da şöyle bir damla sıvı yağ, ben büyük borcam kullanıyorum bu arada. Güzelce yağlayalım her tarafını. O da hazır olsun. Ön hazırlıklarımız tamam. Yumurtalarımızı çırpma kabımıza alalım. Üzerine şekerimizi verelim. Tam ölçüleri açıklamalar kısmına da yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ve yumurtalarımız tamamen beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyoruz.
Yumurtalarımız tamam. Üzerine yağımızı verelim. Şöyle bir tur karıştıralım yine. Sütümüzü de verelim. Yine bir tur karıştıralım. Unumuzu verelim. Kabartma tozumuz, vanilyamız. Bunu da karıştıralım, çırpalım. iki çorba kaşığı daha un verdim ben kekime. Dediğim gibi açıklamalara zaten hepsini yazacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Artık mikserimizi kekimizin içinden çıkarabiliriz. Elma karışımımızın içine üzümlerimizi de verelim. Yine bunların da her tarafının una bulanmasını sağlayalım. Ve elmalarımızı kekimizin içine verelim. Güzelce karıştırdıktan sonra artık tepsimize dökebiliriz. Harcımızı tepsimize alalım. Harcımızı tepsimize yayalım. Güzelce. Tepsimizi bir iki defa tezgaha vurduktan sonra yüz seksen derece ısınmış fırına veriyoruz. Evet, mis gibi kekimiz pişti. Bakar mısınız nasıl güzel olmuş, nasıl güzel kabarmış. Şimdi kekimizi soğumaya bırakalım. yirmi beş otuz dakika arası pişiyor. Kontrollü pişirelim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kekimiz soğudu. Üzerine bir tane süzgeç koyup şöyle bir iki çorba kaşığı kadar Pudra şekerini serpiştirelim. Görüntüsü çok güzel oluyor. Ve mükemmel kekimiz servise hazır. Şimdi kesebiliriz. Kekimi kestim ve şöyle sizin için bir dilim çıkarttım. Bakar mısınız? Tadı da görüntüsü kadar güzel oldu. Bizim evde en çok sevilen keklerden bir tanesi. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.